Herkese merhabalar. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün de sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan güzel görüntüler sunacağım. Birbirine yakışan çiftlerin birbirinden güzel karelerini, en son paylaşımlarını bir araya toplayıp sizler için sunacağım. Reytingler alt üst ederek hayranlarının kalbinde taht kurmayı başaran sosyal medya gündemi olan ikilini izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.